Merhaba, bugün yirmi üç Nisan Cuma, saatte sekizi kırk bir geçiyor. Öncelikle hepimizin bayramı kutlu olsun. Bugün oruç tuttuğum için derse dair çok fazla bir şey yapmadım. Sadece kitap okudum birazcık ve din kültürü ödevini yaptım. Ünite sonu değerlendirme ödevimiz vardı. Onu yaptım, o kadar. Şimdi ise biraz sonra derse başlayacağım. Yani daha doğrusu dokuz buçuk gibi, işte yaklaşık bir saat sonra. Buraya bu şekilde hem gün içerisindeki planımı hem de etüt saatlerini yazdım. Bu şekilde saatler belirleyerek çalışmak benim için daha iyi oluyor. Çünkü belirlemediğimde böyle saatler sürekli işte telefonu elime alıp oynuyorum ya da işte mesela beş dakika çalışıyorsam on beş dakika mola veriyorum falan. Böyle saçma sapan bir çalışma düzenim oluyor ve hani gün içinde ne verim alabiliyorum ne de fazla bir şekilde çalışabiliyorum. Yani hani planımı tamamlayamıyorum. O yüzden ben de saatler belirledim. Daha verimli oluyor bence. Şimdi bugün yapacaklarıma gelecek olursak öncelikle matematik ödevinden başlayacağım. Benim yine bitmeyen klasik ödevlerim, artık zaten bunlar rutin şeyler. Çoğunuz biliyordur eminim ki, yeni gelen, gelen varsa bilmiyordur ama eskiler biliyordur yani. E şöyle, geçen derste bize hoca birazcık sinirlendi sanırım. E, sorduğu sorulara cevap vermedik. Ya ne bileyim, hani hepimiz oruç olduğumuz için sanırım, bilmiyorum ama böyle şimdi birimizin cevap veresi de gelmiyor. Vermiyoruz da yani, anlamadım ben de. Hoca da bize ceza olsun diye böyle on sayfa falan ödev verdi. yüz on üç soru var. İşte dün birazını çözdüm ben. Bir elli bir soru çözmüşüm. Bugün de bundan devam edeceğim. Yani muhtemelen bitiremem ama işte elimden geldiğince yine çözeceğim buradan. Bir de şöyle bir sorunumuz var. Verdiği ödev denklem ve eşitsizliklerden. Yani şu an üçgenlerdeyiz hani konu bakımından. Ama verdiği ödev denklemler. Üstelik benim e, şu an matematikte en sevmediğim ve en yapamadığım konu da eşitsizlikler. E tabi bu da daha da bir kötü oldu yani. Mesaj geliyor bu arada. Neyse, çok uzatmanın bir mantığı yok. Kısacası bunu yapacağım yani bugün. Birazcık da kimya tekrarı yapmak istiyorum. Geçen derste hoca dersi kaydetmişti. Belki onu izlerim. Belki de direkt aldığım ekran görüntülerini falan yazarım kitaba. Kitaptan çalışırım. E, şu an onu bilmiyorum yani. O anki moduma bağlı. Nasıl istersem öyle çalışacağım muhtemelen. E, şimdi ben gidip bir kahve yapacağım öncelikle kendime. E, gelin birlikte yapalım.
Evet, şu an birinci etütümü bitirdim. Ben etütleri böyle elli dakika ders, on dakika ya da on beş dakika mola olacak şekilde hazırlıyorum. Şimdi ben bu soruları çözerken aynı zamanda YouTube'dan yardım alıyorum. Bu soruların çözüm videoları da var orada. Çünkü dediğim gibi zorlanıyorum. O yüzden aklıma takılanları direkt oradan bakıyorum. Ama zannetmeyin ki direkt oradan hani görüp geçiriyorum. Öyle bir şey yok. E, anlayarak gidiyorum yani. Öyle hani kopyala yapıştır mantığında değilim lütfen. Yanlış anlaşılmak istemem. Çünkü sınıftan izleyenler falan da vardır mutlaka. Onlar daha İlayda ödev böyle mi yapıyor demesinler. Öyle değil. Yani kendim çözemiyorum. Ne yapayım? Oradan bakmazsam bu sefer de hiçbir tane bile soru burada çizilmemiş olacak. O yüzden en mantıklı yol buydu benim için. Bir şey diyeceğim. Benim kafam şu an kimyaya asla basmıyor. Yok yani olmuyor. İçerideki bana kimya bilgisi göndermeyin diye böyle bağırıyor yani. Fışkıracak birazdan.
Yani video izliyorum, anlamıyorum. Benim hocam kanalından izledim. Hani hocanın söylediği on kelimeden dokuzunu beynim algılamıyor. Bu ne diyor yani, error veriyor. O yüzden ben bırakıyorum burada. Zaten kimyada hani şu şey geçince ben de devreler yandı ikinci dönemden itibaren. İşte sağa gittikçe çap azalır artar, yukarı aşağı falan var ya. Orada zaten bir devreler yandı. Gidiş o gidiş bir daha da gelmedi. Şu anda da asla anlamıyorum. Yani o yüzden burada bırakıyorum. Daha fazla zorlamanın bir mantığı asla yok. Yoksa iyice yanacak yani beynim. Şimdi cumartesi ya da pazar günü ben buna tekrardan bir dönüş yapacağım mutlaka. Yoksa bu böyle olmaz yani, dönemin sonuna kadar asla böyle kesinlikle ilerleyemem. O yüzden bunları başka bir zaman halledeceğim. Şimdi ben fizik çalışacağım. Bari ondan yana yüzüm gülsün en azından. Fizik daha iyi şu an benim için. Daha iyi anlarım. Bu ısı ve sıcaklıktan ilerleyeceğim birazcık. V I P Fizik kanalından izleyeceğim bu arada. Öyle yani şimdi bu fasiküldeki hocanın istediği yere kadar falan birazcık video izleyeceğim, o kadar. Evet, saat bir kırka geliyor. Ben artık bugünlük çalışmamı burada bitiriyorum. Ee, yavaş yavaş işte sahur hazırlıkları başlıyor bu saatlerde bizde. O yüzden ben de bırakıyorum yani. Ki zaten uykum da geldi. Videoyu izlerken böyle gözlerim gidiyordu yani sürekli. Ee, iki video izledim şimdi fizikten. Yaklaşık ikisi de on beşer dakikadan işte bir yarım saat falan tuttu yani bunlardan. Bu şekilde benim için verimli güzel bir gündü. Ödev yaptım, konu çalıştım. Her ne kadar kimyadan ötürü birazcık moralim bozulsa da güzel bir gündü. Videomu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Umarım size motivasyon kazandıran bir video olmuştur. Bir sonraki videolarda da görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.